Tek başıma geldim buralara, tek başıma yaşadım, bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi, dönemedim geri, yaşadım seni dün gibi. Tek başıma geldim buralara dedi, tek başıma yaşadım, bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi, dönemedim geri, yaşadım seni dün gibi. Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Benim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydim. Seni gördüğüm o sokak var ya, sokaktan hiç geçmeseydim. Şimdi
Alışıyor diyorlar ama alışmaz. Benim benim kafam hiçbir şey asla unutmaz. Hayatım hep sevgisine bir şey karışmaz. Teslim olunmadan sadık olunmaz. Her şey çok karıştı artık. Ne olacak bilmiyorum. Elimde bir dal sigara, İstanbul'u izliyorum. Bu masa uğruna her şey bir